Zaten kimse yok lan. Ha ha ha, geliyorlar. Gelin gelin kardeşim, doluşun bakalım. Selamünaleyküm kardeşim. Lan öldürmeyin lan birbirinizi. Lan lan lan. Lan şuradan daha hızlı bir silah ver bana. Ben de çekeyim güzel kardeşim. Seni kim öldürdü bilmiyorum ama. Aha seni gördüm. Kardeşim şöyle güzel bir bombamız var. Ağzına layık. Hop. Senden önce ben atayım bakayım. Hadi hayırlı işler. Tabii ben senin kilini çekeyim şöyle de. Senin arkadaşın arkadaşın gelir, bir şeyler olur. Var zaten bunun arkadaşı ha. Kardeşim sen ne yapıyorsun aşağıda bakayım? Fight'ı kilitlediniz burada. Ne olacak şimdi? Şu kutuyu açayım ben de bari. Siz orada beklerken. Bu ne? 1.90 ne lan? Seni duydum. Tıkır tıkır geziyorsun burada. Oy çok güzel yedin. Oo Rolex. Kardeşim. Süpersin ya. İçeriden giriyorsun, dışarıdan çıkıyorsun falan. Ama biz bu numaraları yemeyiz kardeş. Karnımız tok. Şuradan bir temizlik yapıp çıkacağım ya. Çok bir şey istemedim ki. Ne gördüm seni. Ha? Ne oluyor lan? Bak sen. Oo, bu hırçın ya. Dili aldı. İntikam almaya geldi.
Sen artık kaçarın yok kardeş. Hop selamünaleyküm. Sen oradan headshot'ı yedin miydi senin daha belin doğrulmaz. Ne alalım? Şöyle yapalım. Lan bu silahı da sevdim ha, güzelmiş. Alalım bunu yanımıza. Burada bir 4x varmış, onu da alalım. Lan 6 kişi geldi ya. Kilimiz az ama olsun. Bak seni sinsi seni. Kardeş nereye gidiyorsun kardeş? Buradayım. Sen hayırdır lan? Biz burada bedel ödeyelim burayı alabilmek için. Oranı, onu vuralım, bunu kıralım. Şunun belini incitelim. Orada abi de ben diyor burada loot atacağım. Tek başıma buradan çıkar giderim. Var mı lan öyle? Hop selamünaleyküm. Allah. Lan bu araba da iyi uçuyor lan. Ha. Ne? Kardeş selamünaleyküm. Niye sıktın? Gel bakayım bir konuşalım biz seninle, şöyle bir dertleşelim. Nereden sıktı lan bu bana? Allah sizi kahretmesin. Ne yapıyorsunuz lan? Allah'ım keklik. Allah'ım ne yapıyorsunuz siz burada? Beni gitti mi zannetti lan bunlar acaba? Lan kulaklığı ters mi taktınız ha? Ben buradayım oğlum, gider miyim bir yere? Manyak. Bana hep sıkıyorsunuz hem de bir de gitti sanıp arabaya binmeye çalışıyorsunuz ha. Lan var mı lan böyle bir şey? Orası da çıtırdan iyi kasıyor ama. Nerede bunlar acaba? Kardeş. Bir ses verirsen. Aha seni gördüm. Bak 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 bak. Nereye gidiyor lan bu? Lan botçuk. Seni hemen ben çekeyim ki. Ama bu arabayı da burada bırakmışlar. Bunda biri mi var lan?
Ama burada gerçek adam da var sanki ya. Evet, seni duydum. Kardeş selamünaleyküm. Oy çok vurdu lan. Dur hemen bir can basayım da. O da can basıyor muhtemelen. İnşallah can basıyorsundur yani. Lan iyi vurdu lan namussuza bak. Nasıl? Allah'ım yarabbim. Adil intikam diyor ya. <laughs> Adam bombamı öldü ya. Neyse kardeşim hemen geliyorum. Kutuma geri çökeyim de. Yok lan burada değildi say, dur şu taraftaydı. Bir tık daha uçmam lazım. Lan iki bomba attık anasını satayım, adama bak ya. Burada bize P90 bir hainlik yaptı. Biraz iyi yarı yolda bıraktı. Bu adam da acaba geri geliyor mu lan? Öldü direkt ama. İnşallah doğma hakkı yoktur. Şöyle hemen çıtırdan bir lootumu geri alayım da ben. Bak orada sesler var. Değil ya. Benimki nerede? Ha burada. Abi ne de güzel koymuşum o şeyi oraya, bombayı. Adam öldü lan. Ben öldüm, adam da benim bombayı öldü. Kardeşim hemen geldim. Hemen şunu da reload yaptım. Bunu da bastım. Adam bizi gördü lan. Oo bunlar kalabalık var ha. Kardeş. Fasulyeyi yiyip benim uzamam lazım buradan.
Fasulyem de kalmadı ya. Allah. Açal açal açal. Lan hainlere bak ya. Fasulyelerimi de bitirdiniz lan. Kardeş varsa fasulyeni alayım ya. Aha. Seni duydum. Gel kardeş kapışalım burada o zaman. Benim için fark etmez artık. Neredesiniz? Ha gördüm sen. Lan. Sen ne yapıyorsun lan? Gank. Ha sen gank olan mısın? Kardeş nereye gitti bu diğeri? Hadi lan yürü lan. Ya bu araba niye çalışmıyor bende ya? Allah seni kahretmesin. Lan botçuk. Şunu şuradan toplasam mı diyeceğim, toplamayacağım. Benim loot'a ihtiyacım var abi. User bak bak user'a bak. Sen user, sen benim kilimi mi çekiyorsun? Neredesin kardeş, bir göster bakalım. Onlar üçler, bir de user var. Şu an önümde 4 kişi var. Bunlardan birini çekmiş olmam lazım diye düşünüyorum. Ha, oğlan oyun alanı dışına düştü ya. O zaman user bunların ekipten. Hadi bakalım. Fasulyem kalsaydı iyi olacaktı. Yok, bunlar göstermeyecekler. Bunlar beni hala orada mı sanıyor acaba? Seni gördüm. Ne?
Seni gördüm orada, seni gördüm. Allah. Bundan uzaktan koşan birisi vardı bunlarda. Ne güzel be, ne güzel be. Hemen arkadaşını kurtarmaya gideceksin ha. Geliyorum üzerinize kardeşim. Diğeri nerede bilmiyorum ama benim bir bomba molotofa ihtiyacım var ya. Ha bu tekmiş lan. Keşke bunu öldürmeseydim. Yapma ya. Adamlar high ground'da tepemde geziyor orada. Sizi almadan ölmeyeceğim kardeşim, merak etme. Nasıl alamadım bunun bombasını ya? Ver ver bombası, bir şeyler ver. Neden yok? Gank. Çok can sıkmaya başladı. Nasıl? Abi nasıl? O kadar çok vurdum ki yuh. Ah be abi. 2726 hasarım var ya. 16 kill. Bu maça bu yakışmadı.